Premium segmentte sunduğu konfor ve teknolojileriyle Fransız lüksünü yollarla buluşturan DS Automobiles, yeni DS7 ile DS PIXEL LED Vision 3.0 teknolojisi ve otomotiv sektöründe bir ilk olan DS LIGHT VEIL yeniliklerini sunmaya başlıyor. DS Performans tarafından geliştirilen yeni DS 7 E-TENSE 4x4 360, akıllı 4 tekerlekten çekiş sistemi, daha geniş iz açıklığı, daha alçak şasisi ve daha büyük frenlerle birlikte 360 beygirlik gücüyle şarj edilebilen hibrit verimliliğini yeni bir seviyeye taşıyor. Yeni DS7'nin 4 farklı motor seçeneğindeki iki tasarım konseptine ek olarak sadece E-TENSE 4x4 360 versiyonunda La Première özel serisi sunuluyor. Yeni DS7'deki en önemli değişikliklerden biri DS Iris sistemin dahil edildiği bilgi eğlence sistemi oldu. Yeniden tasarlanan 12 inçlik yüksek çözünürlüklü dokunmatik ekranda tek bir hareketle tüm işlevlere erişebilen ara birim öğelerinin olduğu bir menü bulunuyor. Diğer bir deyişle navigasyonu, havalandırmayı, dijital ses kaynaklarını ve seyahat bilgisini tek bir hareketle kontrol etmek mümkün. Kullanımı son derece kolay olan bu büyük ekranda yüksek çözünürlüklü dijital kameralar sayesinde aracın ön ve arka görüntüleri yansıtılıyor ve kablosuz olarak akıllı telefon entegrasyonu işlevine erişilebiliyor. Konforun yollardaki simgelerinden DS7 yenilenmesiyle beraber segmentinde fark yaratan DS Active Scan Suspension ve DS Night Vision gibi teknolojileri sunmaya devam ediyor. Yeni DS7'de iki tasarım konsepti bulunuyor: Performance Line ve Opera. Donanım seviyelerinde standart donanımlar artarken isteğe bağlı donanımların pek çoğu standart donanımlara eklendi. Le Premier özel serisi ise sadece E-TENSE 4x4 360 versiyonunda sunuluyor. DS7 bir dizel 3 farklı hibrit motor seçeneğiyle ekonomi, verimlilik ve performans sunmaya devam edecek. Yeni DS7 E-TENSE 4x4 360, 200 beygir gücündeki benzinli motoruyla 4 tekerlekten çekiş sağlayan ön ve arka akslardaki 110 ile 113 beygir gücündeki elektrikli motorları ve 1885 kilogramda tutulan ağırlığıyla sınıfında lider performansıyla öne çıkıyor. Elektrik motorlarıyla 14.2 kWh kapasiteli batarya birleştiğinde tamamen elektrikli olarak 62 kilometreye kadar menzil sunabilirken, otoyol koşullarında güvenli sürüş sağlayabilecek şekilde saatte 140 kilometre tamamen elektrikli azami sürate erişebiliyor.
Yeni DS4 E-TENSE 4x4 360, 100 kilometrede 1.8 litre yakıt tüketimi sunuyor. Yeni DS7 E-TENSE 4x4 360, 0-100 km hızlanmasını 5.6 saniyede tamamlıyor. Yeni DS7 E-TENSE 4x4 300, 200 beygir gücünde benzinli motorla ön ve arka akslarda 110 ila 113 beygir güç üreten elektrikli motorlarıyla saatte 135 kilometreye kadar tamamen elektrikli olarak sürüş yapabilmesine imkan sağlıyor. Hibrit kullanımda 100 kilometrede 1.2 litre olarak ölçülen yakıt tüketiminin yanı sıra tamamen elektrikli olarak karma koşullarda 63 kilometreye kadar menzil sunabiliyor. 0-100 km hızlanmasını ise 5.9 saniyede tamamlıyor. Yeni DS7 E-TENSE 225, 180 beygir gücünde benzinli motorla ön aksta 110 beygir gücünde elektrik motoruyla karma koşullarda 65 km tamamen elektrikli menzil sunabiliyor. Bu seçeneğin hibrit kullanımda yakıt tüketimi 100 kilometrede 1.2 litre. Tüm hibrit sistemlerin 7.4 kW'lık bir şarj cihazında şarj süresi yaklaşık 2 saat. Sistem yeni bir 14.2 kWh bataryaya bağlı çalışıyor. Yeni DS7 Blue HDI 130 değişken geometrili turbo ve yüksek basınçlı direkt enjeksiyon kullanan dizel motora sahip. 8 kademeli otomatik şanzımanın standart olarak sunulduğu aracın karma koşullarda yakıt tüketimi 100 kilometrede 5,5 litre.
Bu aralar lansmanlar arka arkaya sevgili seyirciler, birinden bir diğerine yetişmeye çalışıyoruz. Bundan önce Paris'teydim. Oradan Nice'e geçtim ve DS7 lansmanına katıldım. Üst üste uçuşlar tabii ki yorucu oluyor. Biraz da insanın konsantrasyonu dağılıyor ama güzel bir rotada böyle konforlu bir aracı kullanmak da gayet keyifli. Şimdi araçlarımızı teslim aldık ve güzel bir yola çıktık. Bu rotada aracı deneyimleme şansına sahibiz. Kısa bir süre kullandım. Neler hissettim? Öncelikle onları paylaşacağım. Ama net olarak şunu söyleyeyim. Bu aracın tabii ki detaylı testini size İstanbul'da yapacağız. O yüzden hani atlanan noktalar olursa ne olur kusura bakmayın. Kısa sürede neler hissettirdi, neleri gözlemledik onları anlatmak ilk önceliğimiz olacak. Şimdi DS7 lansmanına geldiğimizde DS7 aslında yeni DS7 değil, yenilenmiş, makyajlanmış, bazı özellikleri geliştirilmiş bir araç. Bunlar tabii ki hem konfor hem teknolojik anlamda hem de tabii ki tüketim anlamında da bazı dokunuşlar var, motorda da var. Onlardan size bahsedeceğim.
Ön yüzde daha geniş bir ızgara var ve o eskiden tek şerit olan LED aydınlatma daha çoklu olarak karşımıza çıkıyor. Daha güzel bir görsel sunuyor. Ön yüzden devam edelim. LED aydınlatmalar. Her bir tarafta 84 LED var. 3 sıra üzerine kurgulanmış. Gece çok güzel bir görüş sunuyor. Uzunları yaktığınızda 380 metreye kadar, şehir içinde de 50 kilometrenin altında 65 metre genişliğinde bir aydınlatma sunuyor. Ama bunu nasıl yapıyor? Eğer önünüzde veya karşınızda bir araç varsa o bölgeyi karartıyor. Boşlukta kalan yerleri aydınlatıyor. Dolayısıyla ne önünüzde giden aracın ne de karşıdan gelen aracın rahatsız olmasını engelliyor. Bu şekilde de iyi bir aydınlatmayla seyahat etmenizi sağlıyor bu LED aydınlatmayla. LED'ler arkada da kullanılmış. Arkada da inceltilmiş stop grubu yine dikkat çekiyor. Şık bir tasarımı var. Zaten biliyorsunuz DS Fransızların premium segmentte konumlandırdığı lüks markası. İlk bindiğiniz andan itibaren o lüks algısını size hissettirmeye çalışmışlar. Deri döşemeler, dikişler, işte bu ortada bir saat var. Aracı çalıştırdığınızda dönerek açılıyor. Ama hani normal bir saat, bence çok çok da lüks bir saat değil ama orada farklı bir hava katmış. Hemen altında durdur çalıştır düğmesi, start stop düğmesi buraya konumlandırılmış. Bunun için biraz alışmanız gerekiyor. Çünkü ben de ilk bindiğimde ya direksiyonun arkasında ya orta bölümde bu düğmeyi aradım. Yukarıda böyle 2 saniye basarak çalıştırıyorsunuz aracı. Ondan sonra sessiz bir şekilde çalıştığı için de çalışıp çalışmadığını burada göstergelerden takip ediyorsunuz. Bizim kullandığımız versiyon 225 beygirlik plug-in hibrit versiyonu. Plug-in hibrit versiyonda siz aracı bir kablo yardımıyla şarj ediyorsunuz. O alışkın olduğumuz hibrit versiyonlardan en büyük farkı bu. Yani kendi kendine şarj edip giden versiyondan değil. Sizin şarj etmeniz gerekiyor ki bize verilen o gücü, torku tamamen hissedebilmeniz için. DS7'de Formula E'den gelen büyük bir altyapı geri kazanım var. Buradaki bilgilerin tamamı bu araca aktarılmış durumda. Dolayısıyla yolda giderken aslında elektriğin, yani bataryanın tamamını bitirmenize size müsaade etmiyor. Sürekli olarak bataryada bir rezerv bulunduruyor ki böyle acil durumlarda gaza yüklendiğinizde bu gücü kullanabilin diye. Aşağı yukarı 60 kilometrelik bir sadece elektrikli gidebilme menziline sahip ki şehir içinde bu aracı kullanıyorsanız o zaman 1.2 litreye kadar düşen düşük yakıt tüketim değerlerine imza atabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunun için de sizin aracı sürekli şarj ediyor olmanız lazım. Yani bataryayı dolu tutuyor olmanız lazım.
Kullanırken neler hissediyorsunuz? Evet, içeride lüks bir ortam var. Tasarımsal anlamda baktığınızda da çok yumuşak bir kullanım var. Bir elektrikli araç kullanır hissinde gidiyorsunuz yolda. Ekonomik gidebiliyorsunuz. Tabii ki bu sizin kullanımınıza ve gittiğiniz yere bağlı. Orta bölümde de yine o DS'te görmeye alışkın olduğumuz düğmeler yer almış. Ama bu düğmeleri maalesef gece görmek biraz zor. Hangi düğmenin ne olduğunu biraz ezberlemek gerekiyor. Ortadaki vites koluna baktığımızda ise Stellantis grubundaki diğer markalarda da görmüş olduğumuz bir vites kolu var. Bunu da keşke yenilenmeyle beraber değiştirselerdi. Yani daha minik böyle joystick ya da böyle bir şalter tipi vites olsaydı daha şık olabilirdi diye düşünüyorum. Süspansiyonlar kullandığınız sürüş moduna göre değişiyor. Ben şu an hibrit modda kullanıyorum. Bunu isterseniz comfort modda veya sport modda da kullanabiliyorsunuz. Sport modda tabii ki araç biraz daha canlı, biraz daha sert hale geliyor. Ama hibrit ve comfort modda hem direksiyon daha yumuşak, süspansiyonlar daha yumuşak. Hazır süspansiyon demişken bir özelliğinden daha bahsedeyim. Buradaki kamera yardımıyla yoldaki girinti ve çıkıntıları, çukurları algılayarak her bir süspansiyonu bağımsız kumanda ederek aracın düz bir zeminde gidiyor hissiyatı yaratılıyor bu araçta. Türkiye 1.5 dizel versiyon da gelecek. 130 beygirlik bir versiyon bu. Daha önceden tanıdığımız bir motor. Ekonomi yönünden ekonomik, yeterli düzeyde güç sunuyor. Bunun dışında artık 1.5 plug-in hibritleri görmeye başlayacağız. Farklı güç çıkışlarıyla. Şu an bizim kullandığımız dediğim gibi 225 beygirlik versiyonu.